Kıymetli dostlar, merhabalar. Hepinize mutlu günler. Evet, geçen hafta çok rüzgar vardı, fırtına vardı. Kovanlarımızı dahi açamadık. Onun için videoyu çekemedik değerli dostlar. Bugün inşallah video çekeceğiz. Başladık şu an. Evet. Arılarımızın yanında olan tifil var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu tifiller bugün bunlar 20 gün sonra açacak. Yani Nisan sonu gibi, Mayıs başı gibi açacak. Arılarımızı bala hazırlamalıyız. Yani bizim için geçerli bu. Tifil çünkü 1 Mayıs'ta başlıyor vermeye. 10 gün falan sürüyor. 15 Nisan, 15 Mayıs gibi bitiyor. Ondan sonra arkamızda Çaltı ormanı var. Orası başlıyor. Gerçi de Çaltı'da da her yağmur yağıyor ama nasip oluyor. Şimdi kovanımızın başına geçeceğiz. Kovanımızın başında anlatacağız. Arkadaşlar arımızı bala nasıl hazırlarız bunları anlatacağız. Şimdi kovanımızın başında geçelim. Şimdi sevgili dostlar, arımızı bala nasıl hazırlarız? Bunu anlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, şimdi bugün çıkan bir arı 21 gün kovan içi hizmeti görüyor. Yani bugün 9 Mayıs, pardon 9 Nisan, bize 1 Nisan'da tarlacı olacak. Çok rüzgar var yine bugün. Havalar çok rüzgarlı gitti, kapalı gitti. Bize 1 Mayıs'ta tarlacı arı olacak. Yani bizim tarlacı arıya ihtiyacımız var. Eğer kovanlarımızı doldurabilseydik katını dahil biz 1 Mayıs'ta çok güzel bal alacaktık. Ama yazlık bölgelerde, ılıman bölgelerde, sıcak bölgelerde, Antalya, Muğla, Adana gibi yerlerde herhalde şu an katları atmıştırlar veya doldurmuşturlar. Yani işçi arıya ihtiyacımız var bizim. Bugün çıkan bir arı 21 gün kovan içi hizmeti yapacağı için yani bize 1 Mayıs'ta tarlacı arı olacaktı arkadaşlar. Fakat bizim de kovanlarımız zayıf çünkü çok kar yağdı. Kardan sonra geçen haftalar fırtına, yağmur, havalar kapalı. Onun için bir ay gerideyiz biz sezonun. Şimdi kovanımızı açacağız arkadaşlar. Kontrol edeceğiz arımızın durumunu.
Hava çok rüzgarlı. Arımız hırçın olabilir. Bizim arımız uysaldır ama rüzgarlı havalarda, soğuk havalarda hırçın olabiliyor. Normalde çok uysaldır, yani ısırdığını bilmem hiç. Evet, görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar, en güçlü arımızdan bir tanesi bu. Bu son çıta. Şöyle gösterelim. Son çıtamız biraz mevcutu az. Polenli ballı. Evet, sondan ikinci çerçeve. Bu da polenli. Bu yavru sökmüş ve günlük basmış anamız. Evet, burası aynı şekilde bugün günlük full. Günlük yumurta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dostlar, bunda kapalı gözlü var. Şu buralardan yavru sökmüş. Bunu bir şekilde tekrardan. Şöyle burası aynı şekilde kapalı gözlü. Şunda erkek arı gözleri. Burası. Evet, bakın bak. Şunlar erkek arı. Şunlar işçi arılar, biraz daha ufak olur. Şu iri olanlar erkek arı. Aynı şekilde burası da aynı.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar. Bakın bunlar şu an çıkmak üzere. Bazıları çıkıyor. İşte bu çıkan yavrular bize 1 Mayıs'ta parlayıcı arı olacak. Bunlar bize nektar getirecek. Şu an bunu katına atıp da bu şekilde kapalı yavru olsaydı çok güzel 1 Mayıs'ta bal getirirdiler. Yani 20 Nisan'a kadar yine kapalı gözler bizim işimizi görür. 20 Nisan'dan sonra ki atılan yavrular bize zarardır. Kapalı gözler. Çünkü işçi arılar nektar getirecek, içerideki yavru arılar tüketecek. Yani içeride daha çok nektar getiren arı olacak ki bal biriksin. Yani düşünün, bir ailede 5-6 nüfus var. Bir kişi çalışıyor, 5-6 kişi yiyor. Fakat 5 kişi çalışır da bir kişi yerse para birikir. Yani böyle birikim olur. Burada da aynı sevgili dostlar. Ne yapmalıyız? Bala sokarken hepsini bala sokmaya gerek yok. Zayıf olan arılardan birer çerçeve böyle çıkmak üzere bala sokacak arıya takviye yaparsak ikişer çerçeve arıyı güçlendirir. Daha iyi bal gelir. Şunları alalım. Öldürmedik ama bir tane öldü. Evet. Buna da bakıyoruz. Bunun da buraları yavru sökmüş. Buralara günlük atmış. Bunlar da çıkmak üzere. Evet, burası da aynı şekilde değerli dostlar. Kapalı gözlü. Çıkmak üzere. Şimdi bizim yetişmiş olsaydı arımızı bugün kata atıp gösterecektik. Arıyı bala nasıl sokmalıyız?
Ondan sonra 20'sinden sonra da 20 Nisan'dan sonra da çıkan kapalı gözleri alıp zayıflara verecek. Çünkü onlar çıkanlar bu arıya bir faydası olmayacaktır çünkü. Bunlar tüketici olacaktır. Olacağı için hep arılarımız pişmedi. Evet. Bunu da gösteriyoruz. Bu da aynı şekilde değerli dostlar. Şöyle gösterelim. Bakın burada kapalı gözlü çıkmak üzere. Şöyle bal var. Polen var. Şurada bal. Arımızın yiyeceği var yani. Şöyle. Arımızın sağlığı gayet yerinde. Anamız da burada. Ha, bakın şöyle gösterebilir miyiz? Anamız yumurta atıyor. Çok kaliteli bir anamız var. Müthiş bir ana. Evet. Yumurta atıyor. Evet, şu birinci çerçeve değerli dostlar. Birinci çerçeve full polen bak. Görüyor musunuz? Polen demek yavru demek. Polen varsa yavru demektir değerli dostlar. Burası polen, burada daha az. Evet değerli dostlar. Arımız yavru söktüğü zaman herhalde dolacaktır. Geçen hafta çekim yapamamıştık. Çok rüzgar vardı, fırtına vardı. Kapakları dahi açmak mümkün olmadı. Evet sevgili dostlar. Şimdi arılar, yavru söken arılar çok bal tüketir. Bunlara aldanmayın. Arımızı mesela şöyle örnek vereyim. Pazar günü verdiniz, çarşamba verin, tekrar pazara verin. Bu şekilde hafta içi de verin. Arınızı besleyin. Çok bal tüketir yavrular. Şimdi şu yandakine de bakacağız. Buna baktık değerli dostlar. Yandaki kova. Evet. Şu yandaki kovana da bakalım değerli dostlar. Soğuk ama.
Evet sevgili dostlar, hava rüzgarlı, arılar hırçın olabilir. Yani video çekmeyecek olsak açmazdık bunları. Sadece beslemesini yapıp kapatırdık. Evet. Bu en son çerçeve. En son çerçevede dahi bunda yavru var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim. Son çerçevede bile yavru var. Şöyle buralara günlük atmış, yavru sokmuş. Hemen bunu hızlı hızlı şey yapalım. Rüzgar gösterelim. Rüzgar çok. Gerçi bizim arımız uysaldır ama havalar rüzgar oldu mu, soğuk olduğu zaman biraz hırçınlaşabiliyor. Maşallah maşallah. Bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzel yavru var. Eğer ki Mart'ta kar yağmasaydı şu an kovanlarımız fulldü, katı da attıydık. Belki katı bile doldurmak üzereydik. Ama her şey Allah'tan, hayırlısı olsun. Nasip böyleymiş. İşte değerli dostlar, böyle şu an çıkmak üzere olan böyle katıyla beraber doldurabilseydik 1 Mayıs'ta müthiş bir bal getirdiler. İnşallah haftaya bir tanesine güçlendirme yaparak katını açacağız artık. Video çekim için. Biz burada bala çalışmıyoruz. Bizim bala çalıştığımız aralığımız farklı. Bu da bizim çalışma yaptığımız aralık, üretim yapmış olduğumuz aralık değerli dostlar. Evet, bakar mısınız? Harika. Çıkmaya başlamış yavrular. Bugün yarın da çıkmak üzere. İşte bunlar bize 1 Mayıs'ta Tirfil'den, aşağısı Tirfil, Tirfil'den bal getirecek değerli dostlar. Geçen sene de öyle oldu. 2021 yılı. 2022 yılı bu sene. Bu sene de öyle oldu değerli dostlar. Mart'ta kar yağdı. Arıların kar yağdığı zaman yavruyu kesti, salkıma girdi. Peki birisi bana sormuştu. Peki salkıma girdiği zaman ananın atmış olduğu yavrular veya günlük yumurtalar ne oluyor? Onları daha sonra arılar atıyor. Yani arılar yumurta taşır mı? Evet. Onları alırlar, atarlar.
Arı çok temizdir yani. Çok temiz bir hayvandır. Evet değerli dostlar, buna da bakıyoruz. Bunu da buradan yavru sökmüş. Buralara günlük var. İşte söküyor. Evet. Değerli dostlar, bizim de siparişimiz vardı. Nisan sözümüz var. Nisan'la özenle hazırlıyoruz. Yetiştirmeye uğraşıyoruz. Mevsimler bizi zora sokuyor. Evet, bu son çerçevelerden ikincisi. Bunda günlük var. Full günlük bu arı sökmüş. Fakat anayı göremedim. Anaya bakıyorum. Fakat günlük var. Değerli dostlar, gerçi bunları arıcılarımız bilirler. Günlük yumurta varsa anayı görmenize gerek yok. Yani günlük yumurta varsa var. Bunda her yer günlük yumurta. Anayı saklarlar. Anayı kıskanırlar. Saklarlar. Evet, şu an son çerçeveye bakıyoruz kıymetli dostlar. Son çerçeve arının sigortasıdır. Onunla almayın, onunla oynamayın. Tavsiyem. Zaten bu son çerçevede bunda da mevcut yok. Bunda da bunu alsak olur. Evet, bunda mevcut yok. Bunu alacağım değerli dostlar. Bunu almayacaktım fakat bunda da çok polen var, bal var. Bunu da böyle bölme tahtasının dışına koyacağım. Evet, bunu alıyorum. 2, 4, 5. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi daha çerçeve vereceğimiz yerde çerçeve aldık. Ama hiç sorun yok. Bunlar 2 gün sonra yavru söktüğü zaman iki çerçeve birden vereceğiz buna. İster yani.
Evet, tekrar söylüyorum. Arımızı şeyini verelim. Şurubunu verelim, balını verelim, beslemesini yapalım. Haftada 3 kere pazar, çarşamba, tekrar pazar olacak şekilde. Tabii biz böyle yapıyoruz. İsteyen istediği gibi yapar. Daha bizim burada mevsim başlamadı daha nektar. Mayıs'ta başlıyor. Azar azar. Biz de 20 Nisan'da gibi biz burada bala çalışmıyoruz. Bala sokacaklar için bala 10 gün kala şurubu kessinler. İçinde 100 bin arı var çünkü. 100 bin arıyı kestiğin zaman bir hafta 10 günde kovanda hiçbir şey bırakmazlar böyle. Takır takır. O anda da nektar gelmeye başlar yavaş yavaş. Arı bir daha hiç bala karışmaz yani. Şurup. Asla karışmaz. Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Tekrardan özet geçeyim. Bizim burada 1 Mayıs'ta Tifil'den bal gelmeye başlıyor. Fakat biz bala sokacak olanları bugün eğer bala soksaydık bugün katımıza zayıf olan arılardan çıkmak üzere olanlardan koyup katı da doldurmamız gerekiyordu ki ya. 21 gün sonra bu arıların hepsi tarlacı olsun. İçinde 20 Nisan'dan sonra da bunun içindeki kapalı gözler bize faydasından çok zararı olacak. Yani hazır gelen balı yiyecektirler. Bunun içindeki 20 Nisan'dan sonra kapalı gözleri de o aldığımız zayıf kovanlara verebilirsiniz. Sıcak bölgelerde çünkü şu an katı attılar, doldurdular. Bunları böyle anlatayım değerli dostlar. İnşallah haftaya biraz bir hafta geriden geleceğiz ama bal için atabilirsek katını uygulamalı olarak gösteririz inşallah. Evet kıymetli dostlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.